Lord of Casino kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Ben Alper.
Ben Batu.
Abi geldik Gates of Olympus'a. Kumarcı Dayı kanalından bildiğiniz üzere de abi son videomuzda Sweet Bonanza'da çok güzel bir bakiye vurmuştuk. Bu bakiyeyi çekmedik. Olduğu gibi duruyor. Geldik bakalım Gates of Olympus oynayacağız. Şansımızı denemeye geldik arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şöyle 8K'dan bir alımla başlıyoruz. Bu arada abi bu bakiyemizin tümü şu an MatadorBet'te. MatadorBet üzerinden oynuyoruz. Sizler de yorumlar kısmındaki linkten üye olduğunuzda 50 TL bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi şöyle bir 8K'lık alımı başlatıyoruz. Arkadaşlar bu arada %100 bir yatırım bonusu var şu an MatadorBet'te. Sizler de bundan yararlanmak istiyorsanız abi bir göz atmanızı öneririm. Yani çok güzel bir bonus, 300 TL'ye kadar sizlere bu bonus sunuyor MatadorBet. Sizler de yorumlar kısmından bir göz atabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri için geçerli abi.
Aynen öyle abi. Zeus da ilk spinde güzel kombinasyon yaptı ama çarpan yetersiz kaldı. Bakalım şimdi boş geçiyor gibi abi sanki. Umarım toparlar. Şu an aşırı boş geçti abi ya.
Ya abi dokunmayalım bence, izleyelim. Oyun biraz kötü gibi. Umarım şu oyunu bir açabiliriz. İlk spinden bayağı kötü başladık. Umarım açar kendini ya.
Açmasını umuyoruz abi. Ama şuradan bir tık daha kurtarabilirsek bastığımız miktarın yarısını falan daha iyi olur. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu gerçekten.
Bir çarpan daha var mı?
Bir çarpan daha. Normalde göstermesi lazım.
Nice.
Bir çarpan daha göster. Güzel. Nice.
Bir tane daha be.
Olur. Olur. Gösterebilir. Belli olmaz. Evet. Güzel. Nice.
Güzel oldu abi.
Abi ne topladık be. Ne topladık be. Ne topladık be.
15K oldu abi. Yarısı dedik, 15K'yı aldık. Hadi buraya da vuruyorsun çarpanını. Adamsın.
Devamı da geliyor yalnız. Sarılar falan.
Yok.
Ama çarpanı var ya, mükemmel topladı.
Ama güzel abi.
Yani çok süper topladı abi. 18K oldu kazanç bu arada. Mükemmel aldık ya.
Al oğlum. Hadi son iki spinde de al bir şeyler. Sarılar, maviler, yeşiller yok. Son spin. Atar mı buraya abi mavi? Attı. 8 çarpan da var. At sarılarını, morlarını.
Mükemmel bence. Daha fazla ödemez. Yani alacağımızı zaten aldık abi. 21K.
21K'yı ilk elden cebimize koyduk bakalım.
Abi şimdi bu oyun biraz tehlikeli bir duruma dönüştü. Şöyle biraz beti düşüreceğiz. 30K şu an kasamızda bir kalsın.
Aynen 10K kar abi.
Duruma göre bir hareket edelim. Aynen. Şu anki alım önemli yani.
10K kar şu an. Kar yazdı kasa. 50 çarpan kaçmasın ya.
Al be şunu be. Şunu bir al be.
Şu 50 çarpan kaçmasın abi be.
Ne öderdi be, ne öderdi abi.
Ne öderdi, neler öderdi abi. Neler öderdi ama kaçtı. Ben canı sağ olsun diyorum Zeus'a bugün. Çünkü güzel başladık.
Aynen öyle abi. Güzel başladık. O 50'yi de alsak felaket iyi başlardık ama olsun, şu an kârdayız zaten. Sövecek halimiz yok Zeus'a yani.
Ben Zeus'tan şu an için memnunum. Hep devam edebilecek ekranlar sunuyor bize. <laughs> Hiç öyle kötü ekranlar gelmiyor şu anlık.
Aynen öyle abi.
Ve sürekli ödeme de yapıyor.
Ödemesini aksatmıyor. Çarpanlarını atıyor abi yeri geldiğinde. Burası da güzel ekran.
Ve mavi kupalar falan sürekli devam ediyor.
Kırmızı, yeşil.
Yani çarpanlar da yağdırıyor abi.
Güzel. Çarpanlar 14 oldu abi. 8 spin mükemmel bir çarpan sayısı. Buradan da bir 100-200 lira alacağımızı düşünüyorum abi açıkçası. Umarım yanılmayız. Hadi bakalım, kırmızılar tek. Sürekli tek tek alıyor bak kırmızılar.
Şu taçları bugün de görür müyüz diyorsun. Abi Sweet Bonanza'da çok güzel koyduk. Yani burada da eğer devamını getirebilirsek, mükemmel olacak. Biraz boş yaptı. Bundan sonra da bir şey yapacağını düşünmüyorum ben. Şimdi biraz alımlarımızı arttıracağız. Hedefimiz 40K ve üstü. Şu an ben bir karla oyuna bir giriş yapalım diyorum. Artık bir selamun aleyküm diyelim abi.
12K'dan yapıştıralım. Karı vurduk abi masaya.
Şu kar bizi 40K üzerine çıkarırsa çok rahatlayacağız.
Ödemese bile mükemmel olur ya. Kardan kar efsane oluyor abi. Güzel de bak.
Mükemmel bir başlangıç abi. Bir çarpan daha var mı burada? Yeşillerle falan. Yeşillerle falan bir çarpan. Güzel. Nice. Olur. Güzel bir başlangıç.
Şu kum saatlerinde geleydi.
9 çarpan.
Kum saatleri de bir gelseydi var ya.
9 çarpan mükemmel bir başlangıç yalnız. Devamı gelebilir abi. Çok güzel şeyler olabilir. Böyle olduğunda benim işte oyun hoşuma gidiyor abi.
Aynen öyle abi. Hadi bakalım.
Bak hadi boş yapma. Bak güzelce geldik şuraya. Morlarını görelim.
Gel.
Güzel be. Bak morlar falan geliyor abi.
Yeşil.
Abi geliyor. Geliyor.
Yeşil kum saati.
Hadi be kum saati. Abi şu kum saatini ama göreceğiz biliyor musun?
Göreceğiz göreceğiz abi. Hiç sıkıntı değil. Şu an ödememiz güzel. Kötü değil. Umarım salmaz abi buradan be. Bak bir önceki el saldın.
Ya şimdi de salacak gibi ama biz bence koparacağız ya bugün.
Yüzük.
Bu dede bugün ödeyecek abi.
Çarpan at oğlum artık.
Yüzükle çarpan. Yüzük ve çarpan. Yüzük ve çarpan. Yüzük ve çarpan. Yüzük ve çarpan be.
Şuna bak ya.
Yüzük ve çarpan be. Çok kötü kaçtı. Çok kötü kaçtı. Çarpanı da ısrarla vurmadı abi.
Devam etmez.
Etmez devam. Çok kötü oldu bu.
Kötü oldu abi ya. Aşırı kötü oldu. Bu el kar yazması lazım.
Yani bu el gerçekten çok rahat kar yazması gerekiyordu. 8K'dan bir alımla devam ediyorum. Ana kasayı sürekli yerinde bekletiyorum abi.
Hadi bakalım şu 8'i 20 yapsın ya.
Ya zor değil bak.
Zor değil.
Öder yani oyun.
Potansiyelli bir oyun abi. Ödemesi yani öder mi öder hiç belli olmaz. Şu anda yine boş geçmelere başladı oyun ya.
Biraz çarpan konusu zayıf. Şöyle 50-100'ü falan bir masaya vurursa sağlam koyarız.
Vurdu ama al. Nice.
Vur bir çarpan vur da bari boşa gitmesin ya.
Şuna bak ya.
Abi şuraya bir çarpan vur da boşa gitmesin be. Yani çarpan yok. Buradan bence ne olursa olsun boş. Çarpanımız yok çünkü. Güzel. Bir 14'ü buradan bulduk. Da devamı yok.
Umarım şu 6 spinde bir taç daha görür, bir çarpan daha vururuz abi ya. Hadi bakalım maviler.
Çarpan yine çok iyi ya. Abi yani var ya. Oyun hani bizi duyuyor da ona göre hareket ediyormuş gibi böyle yani.
Öyle abi. Sanki bizim dediğimizin tersini yapıyor gibi oyun. Buradan da aldı.
Şuna bakar mısın ya? Yeşil. Abi şurada kum saatlerini indir be. Şuraya indirsen bitti ya.
Bir tane kum saatine iş çözülüyordu. Buradan da yüzükler tek. Sarıları aldı, güzel. Devam etmez.
Devamı yok. Devamı yok abi. Devamı yok. Çok kötü. İki spin de yaz be. Ne olur be. Yaz be. Son spin. Abi bir ekstra yaz bize be. Abi yani artık bu iş böyle olmayacak.
Yapıştırdık bakalım kasayı. Kasayı yapıştırdık abi. Zeus yap oğlum bir şeyler be. Hadi Zeus'um be. 8 ile başlattın abi.
Şu şovunu yap bize ya. Bugün değil mi? Şu şovunu bize yapsın.
Toplayacak çarpanları ödeyecek. Başka çaresi yok abi artık bu Zeus'un. Al abi burayı da at şuraya iki tane kum saatin, zor ama tekte kaldım.
Tekte kaldı. Bak maviler de gelebilir daha buraya.
Bak çarpan güzel başladık. Kombinasyonlar da güzel olsun abi. Boş ekran. Ama çarpan derken nice.
Nice! Yeşil yüzük. Yeşil yüzük.
Yüzük mavi oturdu.
Yüzük yüzük. Mavilerden sonra yüzük lütfen. Bak yüzük. İki, bir tane mi? İki tane mi?
Nice.
Güzel. Nice. İşte bu bitti. Bitti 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 bitti.
1112 katı be.
Koyarlar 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 biter abi biter.
1112 katı abi.
Abi bu 9 spinde o 7K'yı öder herhalde ya. Ödesin ya.
Ödesin, zorlamayalım ya.
Hadi bak 5 spinin var. Ödersin bak. Mavilerden sonra bir çarpan hadi. Hadi bir çarpan.
Kum saati 3 der misin?
Kum saati çarpan at ne olur. Ne olur.
Atla.
Ne olur. Lütfen be. Abi 912 katı var yukarıda. Neden böyle yapıyorsun ya?
Tekrar kum saatleri görür müyüz? Yok.
Abi göremedik ya. Göremedik ama bu da iyi oldu. Hadi be 4 spin. Güzel abi, bir şeyler daha alırız herhalde ya. Bir şeyler daha alalım ya.
Alırız abi umarım. Umarım alırız. Çok iyisin. Çarpan vurur musun abi?
Taç, taç, taç mı?
Taçlar tek.
Taç mı?
Gelse zaten.
Gelse bitti zaten.
Bitti zaten ya. Ödeyemez o kadar yani herhalde.
Güzel oldu ama bence. Çok iyi oldu abi.
40'a bağladı.
Tamam yeter abi. Bağladı abi. 40 mı kaldı abi? Daha neler ödeyecek buradan? 40 mı kaldı? Daha neler alacağız? Daha neler neler geliyor bak izle. İzle abi. Sadece izle bak.
Sadece bakalım.
Sadece izle abi. Bir şey istemiyorum senden. Bak. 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 İzle abi. Nice diyoruz abi. Nice diyoruz abi. Nice diyoruz abi. Ne geldi abi buradan?
103.000 TL.
Ne geldi abi buradan?
103K.
Ne geldi abi?
103K.
İşte bak izle dedik abi. Gördün değil mi abi?
Şuna bak ya.
Bitti abi işte son spinde zaten son spinde o kadar çok belli etti ki kendini.
Bitti. Fiş, fiş, fiş. Geçirdik. Şöyle bakalım <laughs> 103.500.
Abi kasa 145.000 oldu.
Nice.
Baba kaçar. Daha fazla zorlamayalım.
Baba yolcu.
Baba yolcu abi 145K tertemiz bir kasa bence. Yani nerelerden nasıl çıktık? Yani daha fazla zorlamayalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abi yorumlar kısmında Matador Bet'in linki olacak. Sizler de %100 yatırım bonusundan cumartesi ve pazar günleri için geçerli olan bonusumuzdan yararlanmak istiyorsanız yorumlar kısmındaki linkten üyelik oluşturmanız gerekiyor. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol bol şanslar.